Yüreğimde bak yüreğim.
Hep soru geliyor. Madem bağışıklık sistemi tedavide kullanılabiliyor, peki ben işte yememe, içtiklerime dikkat edersem, örnek vermeyeyim ama şunu şunu yersem, bağışıklık sistemi güçlendirirsem, bu da aynı şey değil midir diye. Bu bizim bir amacımız da sapla samanı birbirinden ayırmak. O konuya da biraz en uygun şekilde geçiş yapıp neden böyle olmadığını anlatma ihtimalimiz var mı?
Evet, evet. Şimdi bu bağışıklık sistemi işleri oldukça karışık işler. Biraz önce gösterdim. Çok teknik, çok ayrıntılı şeyler. Basit bir yemekle, yiyecekle bağışıklık sistemi güçlendirilmiyor. Aslında kanser olan kişilerde de bağışıklık sistemi güçsüz değil. Bağışıklık sistemi gidiyor, tümörü tanıyor, saldırıyor. Ama bir noktadan sonra vücudun kendi kontrol mekanizmaları tümör içinde geçerli oluyor. Bağışıklık sistemi bilerek durduruluyor. Ya da tümörün üzerindeki bazı maddeler bağışıklık sistemi aktif de olsa onu durduruyor. Bazı moleküller salgılıyor. Siz yediğiniz içtiğiniz şeylerle molekülleri etkileyemezsiniz. Biz de burada kullandığımız ilaçlara baktığınız zaman çok özel teknolojilerle üretilen ilaçlar. Tolerans mekanizmasına direkt bağlanan, o toleransı geliştiren moleküle direkt gidip bağlanıp onun ortadan kalkmasını sağlayan moleküller. Bunlar yiyecek içecekle olacak şeyler değil.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten bu çok yerinde, çok güzel bir açıklama oldu. Daha sonra biz bu programları kendi kanalımıza da koyuyoruz klip şeklinde. Sık sık da yayınlıyoruz. Çok da merak edilen, duyduğumuz bir artık hurafe diyeyim.
Hı hı.
Bunun cevabını vermiş oldunuz.
Evet.
Teşekkürler tekrar.